Bir dizi gezi ve incelemelerde bulunmak üzere Elazığ'a gelen İçişleri Bakanı Efkan Ala, Kanal Fırat Televizyonu'nda canlı yayına katıldı. Elazığ'ın kendisinin ikinci memleketi olduğunu ifade eden İçişleri Bakanı Efkan Ala, Elazığ ve Harput'a karşı ne gerekiyorsa yapmakla mükellef olduklarını söyledi.
Elazığ benim ikinci memleketim de diyemem.
Evet.
Memleketim. Burası Hacı Hulusi Beylerin, burası İmam Efendilerin, burası Ahmet Kabaklıların memleketi. Onlar bizim yetişmemizde, mayamızın oluşmasında en büyük katkıyı da bulunan ulu erenler. Onun için Harput'a, Elazığ'a karşı yapabileceğimiz herhangi bir şey olur da yapmaz isek o bize çok ağır gelir. Onun için elimizden geleni yapmakla mükellef hissederiz kendimizi.
Elazığ'ın Türk kültürünün başkenti olduğunu vurgulayan İçişleri Bakanı Efkan Ala, Elazığ'ın aynı zamanda Türkiye siyasetinin inşa edildiği şehir olduğunu söyledi.
Harput, kültür deyince Türkiye'de Harput akla gelir, Elazığ akla gelir. Elazığ bizim kültürümüzün, Türk kültürünün başkentidir. Dolayısıyla buraya yönelik daha önce yaptıklarımızın yanındaki katkıda bulunabilmiş olmak benim için büyük bir onurdur. Burada daha fazla neler yapabiliriz, daha güzel neler yapabiliriz? Kentleşme, efendim, kentsel dönüşüm konusunda ve eski Harput'u yeniden inşa etme konusunda neler yapabiliriz? Bunların çabası içerisindeyiz. Elazığlılar sadece Elazığ'ı inşa etmiyor. Bakın, Türkiye'nin siyasetini inşa ediyor. Türkiye'nin daha güçlü, daha kendine güvenen biçimde yeryüzünde, dünyada yer edinmesinin kararlarını veriyor. İzninizle somutlaştırayım ne demek istiyorum.
Evet.
iki bin yedi referandumunda, anayasa referandumunda, yani Cumhurbaşkanını halk seçsin mi seçmesin mi referandumunda Elazığ'ın oy oranı, yani referanduma evet oranı yüzde seksen altı nokta altı.
Altı.
Müthiş bir şey bu. Elazığ nasıl ki Osmanlı'da istikamet tayin ediyordu, yön gösteriyordu, yol gösteriyordu ve kendinden olanlar yürüdüğünde de arkasında duruyordu, yanında duruyordu. Şimdi de aynı.
Elazığ'da yapılacak olan yeni hükümet konağı binası ile ilgili değerlendirmelerde de bulunan Bakan Efkan Ala, Elazığ Emniyet Müdürlüğü'nün yeni hizmet binası içinde çalışmaların başladığını söyledi.
Biz Elazığlı benim yapabileceğim şeyi istesin yeter ki.
Evet.
Onların kendileri karar verir, biz de yaparız. Yani bugün milletvekillerimizle, e, valimize, arkadaşlarımıza değerlendirdik. Elazığlılar bizden bir şey istiyorsa öncelik onlardadır, yaparız.
Evet.
Yapacağız.
Evet.
Yani arkadaşlarımız değerlendirmelerini yapıyorlar.
E, milletvekillerimizle birlikte e, ve buradaki bürokrasiyle valimizle birlikte değerlendiriyoruz. Onlara karar verip yapacağız. Yerlerini, projelerini, yapılabilir olanları hazırlıyorlar.
Hükümet konağı ile ilgili bir şeyler söyleyecek misiniz Sayın Bakanım?
E, hükümet konağı tabii e, Elazığ'a yakışır. Böyle depremle, depreme dayanıklı Elazığlıların kimliğini, biraz tarihini de, yani biz Selçuklu ve Osmanlıyız.
Evet.
Yani onu biraz hissetmeliyiz.
Anladım.
Böyle başka yerlerden alınmış, masa üzerinde kültürümüzle alakası olmayan, biz diyemeyeceğimiz e, mimari tarzda yakışıyor mu? Yakışır mı Elazığ'a?
Evet.
El Aziz burası. Buraya yakışır bir hükümet konağını elbette yapacağız.